Bazı şehitler de yalnız ahiret hükmü bakımından şehit sayılırlar. Mesela hata yoluyla öldürülen bir Müslüman, o da şehittir. Mazlum olarak öldürülen bir insan. Zalimler, isyancılar, teröristler öldürmüşler. Bu da şehittir. Hatta suda boğulan, ateşte yanan, çığ, toprak veya çökük bina altında kalan, deprem, heyelandan. Bunlar da bir nevi şehittir. Vebadan, taundan, salgın hastalıktan ya da çaresiz, tedavisi bilinmeyen bir hastalıktan ölen, o da şehit. İlim yolunda ölen, gurbette ekmek parası için çalışırken ölen insan, o da şehittir. Hatta akrep sokması, yılan sokmasıyla ölen diye tedbirsiz yakalanan böyle Müslümanları dahi şehittir denilmiş. Cuma gecesi vefat eden Müslümanlar için de şehittir denilir. Ama bunlar hükmü dünyevi şehit değil, ahiret alemindeki alacakları sevap nazarıyla ahiret şehididirler. Yoksa bu tip insanlar normal yıkanır, kefenlenir, namazları kılınır. Tekrar edelim. Yıkanmayan, kefenlenmeyen, namazı kılınmayan bir tek şehit vardır. O da nedir? Allah rızası için savaşa gitmiş ve savaş meydanında kalmış. Hatta hastaneye getirip tedavi olan bile değil demiştik. Bu çok önemlidir. Bunu muhafaza edelim inşallah. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şehitleri öven çok hadisi şerifleri var. Diyor ki, ahirette cennete giden hiçbir insan tekrar geri dönmeyi istemez. Şehitler müstesna. Onlar tekrar dönüp, şehiden Allah'a gitmek, sonra tekrar dönüp, Allah yolunda cihad edip tekrar şehit olup Allah'a dönmek tekrar diye hep bunu tekrar etmiş. Kendisi için de bunu arzu ettiğini söylemiştir. Şehitlerle ilgili çok ayetler vardır. Bunları okumayacağız. Zamanımız doldu. Hatta hatırlar mısınız? Bedir'deki şehitlerle alakalı o cihattaki fazileti öğrenen ama o savaşa katılamayan Müslümanlar Peygamberimizin Uhud Savaşı'nda görüşü Mekke'de kalıp savunma yapalım dediği halde sırf Bedir'deki kaybettiklerini kazanmak için dışarıda karşılaşalım ya Resulallah diye bastırdılar. Çoğunluk da onların fikriydi. Peygamberimizin fikrine de muhalifti ama Peygamberimiz istişare ettikten sonra çoğunluğa uyardı. Onlara rüyasını da anlatmıştı. Kılıcından kırıklarını da anlatmıştı. Nasıl yorumlarsınız dediklerinde ehli beytimden, akrabalarımdan büyük insanların şehit olacaklarını, bunlar hep bile bile Hatta sonra da Müslümanlar biz fikrimizden vazgeçtik. Aklı başındakiler uyarınca vazgeçtik ya Resulallah, senin dediğin olsun. Hayır, zırhını giymişti. Bir peygamber Allah için zırhını giydikten sonra savaşmadan çıkartmaz dedi. Feiza azemte fetevekkel alallah, bir şeye kesin karar azmettin mi artık Allah'a güven. Allah'a tevekkül et ve icap edeni yap. O Müslümanları bu kadar fikirlerinde ısrarcı eden bir önceki savaştaki Müslümanlara Allah'ın ayetlerde anlattığı o muhteşem faziletleriydi. Ali İmran suresindeki ilgili ayetlerden bir mesaj verelim. Bunları uzun uzun anlatmaya zamanımız yok dedik. Bizim içinde bulunduğumuz nimetleri kardeşlerimize nasıl bildiririz? Hem üzülmesin, teselli bulsun, hem Allah yolunda cihadın faziletini öğrensinler deyince Allahu Teala ben diyor şehitlere ayetlerle onları bunu bildiririm. Nitekim bunu ifade eden ayet-i kerimeler var. Kur'an-ı Kerim yerine göre Bakara suresinde de var da Ali İmran suresi değil mi? Tevbe suresi, efendim Enfal suresi bu ayet-i kerimelerle dolu elhamdülillah. Bunları manasının üzerinde ede ede okumaklığımız iyi olur. Allah Celle Celaluhu maddi manevi dini mübini İslam'a hizmet etme yolunda cehd, çaba ve gayret sarf etmeyi ve biiznillahü teala bunda muvaffak olmayı hepimize nasip-i müyesser eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.